نرفع الرايات سوف يعلمون أن نحن المسلمون
Selamünaleyküm arkadaşlar.
نرفع الرايات
Bu canlı yayını yeni kanalımı duyurmak için yapıyorum. Ee, çok fazla arkadaşın gelmesini bekleyemeden e, hemen konuşmaya geçeyim istedim. Çünkü zaten burada çok fazla aktif bir takipçim hem yok şu an için. Uzun bir süredir de ilgilenemedim. Bir de katılanlar görünmüyor şu anda yorum yapmasına rağmen kardeşimizin. Aleyküm selam. Hoş geldiniz Rümeysa kardeşim. Ee, buraya gelen arkadaşlarım varsa lütfen yorum yaparsa da çok sevinirim. Çünkü yukarıda görünmüyor dediğim gibi. Şimdi e, arkadaşlar bu e, kanalımda ben neşit paylaştığım için, neşitli videolar koyduğum için ihlal yemişim. E, bundan dolayı bu sayfam, yani bu kanalım kapanabilir. E, ben de kendime yeni bir kanal açtım. Orada aktif olacağım inşallah. E, aslında üç sene önce paylaştığım videolara yeni ihlal geldi. E, ben biliyor olsaydım bu şekilde kullanmazdım. Muhtemelen birkaçına daha da ihlal gelecek. Ondan sonra kanal kapanıyor. E, telif hakkı atılmış oluyor. Bilinçsizce kullanmıştım. Çok eski bir kanaldı. E, sizden ricam, bu videonun altına ben link bırakacağım. Oraya tıklayıp abone olursanız çok sevinirim. Burayı ben kapatmayacağım. E, kapanana kadar ben yine buraya da atacağım videolarımı. Aktif olarak burayı da kullanmaya çalışacağım. Fakat e, kapanacağı için şimdiden daha kapanmadan ben size duyurayım istedim. E, bütün paylaşımlarımıza oradan devam edeceğiz. Sizlerden ricam şu anda e, biliyorsunuz ki Ramazan ayındayız ve şöyle güzel bir haberim var. E, beğeni ve yorum yapmak orucu bozmuyor arkadaşlar. Eğer beğeni ve yorum yaparsanız çok sevinirim. En azından hizmetlerimizin daha çok insana ulaşmasını e, sağlamış olursunuz. Bir de infak çalışmaları yapıyoruz. Biliyorsunuz ihtiyaç sahibi kardeşlerimize de yardımcı olmaya çalışıyoruz. Ee, en azından bu hizmetlerde sizlerin de bir payı olmuş olacak. Ee, bilemezsiniz, bir gün bir bakmışsınız size veya başka bir sevdiğiniz insanlara da e, bu iyiliğimiz dokunur. E, uzakta değiliz, bizler buradayız ama daha fazla insana ulaşmak istiyoruz. Bunun adına e, sizlerden destek istiyorum inşallah. Bu üzerimdekini sormuşsunuz. Bu tarz sorulara çok fazla girmeyeceğim. E, ama hemen kısaca söyleyeyim. Üzerimdeki Afgan takımı kardeşim. E, bu da iç peçe. Bu da bone. Aslında e, benim sayfamda gördüğünüz modellerin e, çoğu bu şekilde kullanılabiliyor. Suflelerin hepsini bu şekilde kullanabiliyorsunuz. E, farklı modeller zannediliyor ya da bu şekilde pazarlayanlar da olabiliyor. Bunlara kanmayın. Bunların hepsi aynı model kardeşlerim.
Sadece giymekle, e, yani farklı şekilde deneyimleyerek bu şekilde hani yapabildim. E, sizler de bu şekilde yapabilirsiniz. Zaten e, videolarım vardı. Özellikle peçe ve afganla e, çekilmiş neşitli videolarım vardı. Zaten onun için ihlal yedim. E, yeni kanalımda daha detaylı videolar çekeceğim. E, ondan sonra Müslüman bir kadın olarak e, biliyorsunuz ki ben bugünlere geldim elhamdülillah. E, ve bir Müslüman kadının e, nasıl başarılı olabilir, duruşu nasıl olmalıdır? Özellikle ben e, her şeyi ehline bırakmak gerekiyor açıkçası, öyle söylemek istiyorum. E, ben hiçbir zaman din üzerinden e, işte ne bileyim ayetler, hadisler söyleyerek kendini ilimli göstermeye çalışarak e, ekmek parası kazanmaya çalışan bir insan olmadım. Sadece başarım ve yaptığım işlerle ön planda olmaya çalıştım biliyorsunuz. E, ve çok fazla soru alıyorum bu konularda sizlerden. E, bunları nacizane cevaplamaya çalışacağım. E, başka ne diyebilirim bilemiyorum. Biraz heyecan yaptım. Çok uzun bir süredir canlı yayın yapmadığım için bundan kaynaklanıyor. Kusura bakmayın, hakkınızı helal edin. Öyle de bir önceden planlanmış bir konuşma da olmadığı için hani hadi açayım dedim, kardeşlerimle konuşayım dedim. Yaptığınız yorum varsa onlara bakacağım. Ne demiş kardeşim? Nasılsın ablam, iyi misin? İyiyim. Allah razı olsun. Teşekkür ederim ablacığım. Abla üzerindeki ne kadar demiş? Sipariş için e, kardeşlerim WhatsApp hattımıza mesaj atabilirsiniz. Instagram, TikTok, Facebook, Twitter fark etmiyor. Her mecrada varız ve KıyamTerzi yazdığınızda zaten çıkıyoruz. Ve bulunduğunuz bütün mecralarda sizlerden destek istiyorum inşallah. E, ama bu videoyu paylaşırsanız da çok sevinirim. Ee, izleyicilerden yok sen tek değilsin ablacığım, yukarıda şu anda görünüyor. İlk başta görünmüyordu. Başkaları da var ama sessizce dinliyor kardeşlerimiz. Ee, şimdi daha fazla da arkadaşın gelmesini bekleyemeyeceğim için kapatıyorum. Daha sonradan gelen kardeşlerim bu videoyu izlediğinizde lütfen yorum yapın, beğeni yapın ve linkini paylaşacağım sayfama abone olursanız çok sevinirim. Ee, kanalıma özel çekilişler, kurallar yapacağım inşallah. Bayram hediyenizi vermek istiyorum. Ee, benden olsun istiyorum. Şimdiden arkadaşlarınıza sizler de duyurursanız çok sevinirim. Çünkü herkes sosyal medya e, kullanmıyor.
E, sosyal medyada sadece YouTube kullananlar da var. Geçen gün de canlı yayın yapmıştık. Israrla ablacığım biz sadece YouTube kullanıyoruz. En azından burada yaparsan hani bizler de istifade etmiş oluruz diye söyleyen kardeşlerim için söylüyorum. Buradan da e, çekiliş başlatacağım. Ha bu arada Instagram'da falan başlattım zaten. TikTok'ta da canlı yayınlar yapıyorum. Hepsinde de KıyamTerzi yazarak sayfamı bulabilirsiniz. E, hepinize Allah'a emanet ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hayırlı Ramazanlar diliyorum. Görüşmek üzere. Selamünaleyküm. Kapatmayı bile unutmuşum. <laughs> Bir dakika kapatıyorum. Kusura bakmayın.